Arkadaşlar merhaba, beyler bayanlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Rank 1'e doğru serimize devam edeceğiz ama şöyle bir şey var, bugün yeşil rankı gösterecektim. Ancak oyuna yeni gelen güncellemeyle MMR eşleştirme sistemine geçildi. Yani bu da yeteneğe bağlı olarak eşleştirme demek. Yani bizim karşımıza gelenler yani oyunun dediğine göre, rankımıza göre değil, artık yeteneğimize göre olacak ve bugün de bunu test edeceğiz. O zaman ilk maça girelim, görüşmek üzere. Evet, Heaven Wreckers. Biraz Heaven map'indeyiz arkadaşlar. Şimdi bakalım buradaki adamlar böyle biraz iyi gibi gözüküyordu. Yani tiplere o yönde bir izlenim verdi bana. Gerçekten iyiler mi bakalım. Şimdi yan hesapta olduğum için tabii ne skin ne hiçbir şeyim yok. Ama ihtiyacımız mı var? Hayır tabii ki de. Evet, şurada bir tane adam gördüm. Burada da biri varmış. İkisini veriyoruz. Bu arada Nurse girdim ilk maç ama bakalım diğer maçlarda farklı şeyler oynuyoruz. Bir de öyle test ederiz. Çünkü bak iyi bir dead hard attı adam. İçe doğru bir fake de verdi. Bunları görmemiştik geçen videoda. Tabi biraz yeşil ranka da yaklaştık artık. Öyle bir durum da var. Evet, ilk kurbanımızı düşürüyoruz. Kate hemen bir kancaya götürelim. Şimdi içeride benzin içerisinde bir tane adam var. Bakın oraya tek bir blink atmayı deneyeceğim. Evet, şurada ilk hitimi veriyorum. Evet, bu niye fazla dayanmadı Kate kadar. Evet, bu arada içeride bir kişi daha varmış galiba. Şu an direkt Jen'e oturdu. Sesini duydunuz mu bilmiyorum. Bir blink daha deneyeceğim oraya. Hadi bakalım. İkinci blink'i atmayalım. Safe oynayalım azıcık. Evet, Claudette burada fazla hata yaptı. Evet. Claudette gayet düz oynayarak düşüyor hemen. Artık bu arada ranklar da gözükmeyecek. Gözükmüyor. Zaten maç sonu onu görürsünüz. Evet, 3'ü kaldık. Daha 5 yendiler. Yeteneğe göre dedikleri sistemde. Demek ki benim yeteneğime uygun karşıdakiler böyle böyle olmalıymış. Anladığım kadarıyla. Evet, kötü bir blink. Gerçekten yeteneksizim arkadaşlar. Oyunun sesi aynı mı? Tamam. Bu arada gen yapılmaya devam ediyor içeride. Evet, Elodie ikisini veriyorum. Elodie şu an kötü bir yerde kaldı. Evet, fazla arkalarına bakmıyorlar hiçbiri neredeyse. Elodie'yi hemen salın. Yani şu an gerçekten çok iyi değiller. Şu an zaten camplemedik aslında ama. Evet, şöyle düşürelim. Evet, palet campledi Kate. Yani mantıklı bir hareket. Gerçekten çok mantıklı bir hareketti. Şimdi, evet, Kate burada bana doğru koştu resmen. Burada olabilecek en yanlış şekilde oynadılar. Zaten en başta da bana koşmuşlardı. Gittiğim yeri görerek. Aa, gözümün önünde alıyorsun ha. Düşürelim.
Alıyor musun? Almıyorsun. Evet, böyle şeylere hazırlıklı olmalısın Claudette. Üzgünüm. Evet, şöyle Kate'imizde bir boğalım. Hazır. Pencerenin yanındayız. Şimdi önümden çekip alacaksın herhalde. Değil mi? Sana yazıklar olsun. Bekle, ben bu arkadaşın bir gözlerini kapatayım. Elini kana buladın. Tamam, ben tek blink. Oh, nice try. NT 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 paletten atlayacaksın. Kıvrağın mı vardı senin yoksa biraz güzel deneme. Yani biraz bekleyecektim derken niye geldi? Elinde yere düştü. Yani niye öyle şu an burada ölecek. Diğer adam da yerde ölecek muhtemelen çünkü bulamıyorum. Aha, Claudette'imi de buldum. Onu da asalım. İlk maç 4 kill, 5 gen. Pek dişli bir rakip gelmedi. Ya bakalım bir dahaki maçlarda belki daha uygun gelir. Şu an yeni eşleşme sistemiyle girdiğim ilk maçım. Bu hesapta ilk maçım. Ve çok dişli bir rakip gelmedi. O zaman diğer maçta görüşürüz. Bakalım orada nasıl bir rakip gelecek. Evet arkadaşlar, bu sefer Huntress'le girdim. Geçen videoda bildiğiniz gibi Huntress'le oynadığımda millet dümdüz koşuyordu. Hiç dodge'lamaya falan çalışılmıyordu. Yeni tekrardan, bu arada bu eşleştirme sistemi daha önce vardı. Hani bunun işlem varsa diye söylüyorum. Daha önce olan bir sistemde kapanıp şu an tekrardan açıldı. Yani yenilendiğini, daha iyi olduğunu söylüyorlar. Biz de onu test ediyoruz işte, bakalım. Bakalım Huntress'e karşı bu sefer neler yapacaklar. Güzel bir dodge attı burada. Bakalım burada kolay bir fake yedi. Güzel. Evet, burada dümdüz oynamaya devam etti. Tabii benden o kadar hızlı balta beklemiyorum olabilir. Şu an fena gelmedin gözüme aslında. Claudette mi bu? Evet. Borosuz alınmış. Göremiyorum pek ama. Buradasın.
Güzel. İyisin, iyisin. Derdin yok herhalde. Bu arada adamlar SVF, soldaki nicklerden görmüş olduğunuz üzere SVF takıma geldik. Var mıdır bilmiyorum ama oradaki jene dokunmuyor. Demek ki burada bir heal partisi dönmüş. Evet, güzel bir dead attı. Palette iyi indirdi. Evet, burada biraz bilgisizliğine şey oldu sanırım. Çünkü gideceği yeri bir türlü kestiremedi. Ve burada düşüyor. Üçüncü lobby stack'ini alacağım. Şu an adamların iyi olduğunu düşünüyorum. Bir de onları base'ini test etmek istiyorum. Base'e nasıl karşılık vereceklerini merak ediyorum. Çünkü burada biri var. Karga perk'ün OP'liği sayesinde. Hemen anladım onu. Ve Jill'e burada ilk hasarımı veriyorum. Bakalım Jill bunu dodge'layabilecek mi? Jill gayet düz bir şekilde oynadı. Şurada bir balta gelir mi? Uf, nice dead. Senin arkasında duruyorsun şu an. Uf, bunu ben iyi attım bu arada ya. Kanka nereye bakıyorsun? Önündeyim. Bana balta lazım. Çok iyi. Uy. Güzel. Daha iyi dodge'lamaya başlamışlar. Dead Hard'ları iyi atıyorlar. Dead Hard almayı öğrenmişler. Güzel. Eline sağlık. Feng'i beğendim. Feng iyi oynuyor. Şimdi seni bir seri asacağım. Asabilirsem. Birbirlerini blokluyor gibi oldular ama. Burada paleti indirebilirdi. Şimdi Dead Hard atıyor paleti. Bakın burada şeyi nasıl? Evet. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Kendini grevlettirmeye çalıştın herhalde sen. Bu ne yaptı lan? Decisive mi kaçırdı bu? <laughs> Bu neydi ama? Bakalım şu tarafta olabilirler. Güzel. Of. Sıkalım. Şuradaki Chloe'de oynamayı düşünüyorum. Çok iyi. Buradaki Mind Game'i yedi. Zaten aslında şu an bu arada fena oynamıyorlar. Normal oynuyorlar derken son adamı da gözümü kestirdim. Harika bir dart. Yani işte bir takım halinde oynamakta zorluk çekiyorlar. Onun dışında baktığımızda yüksek ranklarda böyle çok adam var. Yani adamlar fena değiller. Evet derken bir attempt geldi. Maç burada bitmeyecek mi? Niye bitmiyor maç? Niye uzatıyorsun şu an?
Güzel. Feng bu arada aralarındaki en iyisi sanırım. Güzel de dart. Evet, orada kaçacak yer bulamayacağı için kendine direkt fırlattım baltayı. Evet, bu maç 4 kill. 2 gen kaldı bu sefer. Fena oynamadılar. Bakalım diğer maçta ne olacak? İkinci maç ilkinden daha sağlam rakip geldi. Abi. Ya bak chat. YouTube chat'i. Ya Billy deneyelim dedim bu sefer de. Hawkins geldi. Zaten Billy'de çok iyi değilim. Bir de Hawkins geliyor ya. Neyse hadi bakalım yani ağlamak bahane yok. Eşleştirme sistemini denediğimiz 3. maç. Nasıl bir takım geldi? Beraber görelim. Direkt paleti indiriyor. Okey. O tarafa doğru kaçıyorsun. Kim bu? Bu başka biri mi? Kanka bu başka biri galiba ya. Abi nasıl kaçırırım oradan ya? Harbiden oradan kaçması çok inanılmaz. Ananı sikeyim. Peki niye? Senin de mi sprintin var? Yok. Ya burada biraz palet yememiz gerekecek açıkçası. Çok iyi. Burada güzel attık. Şöyle sen o jeni yaptın ama ben seni hemen şurada bir düşüreyim. Gel böyle, gel gel gel. Niye? Aa, orada bir daha vardı lan. Acele ettik, acele ettik. Abi! Gereksiz acele ediyorum. Çok iyi. Çok iyi. Hemen seni de asalım. Oha, o biraz teleport oldu lan palete resmen. 3 palet kırma sesi verdi bu arada. Yani. Mantıklı, mantıklı oynuyorsun şu an. Çok iyi. Burada da biz oynadık. Skirt. Aynen. Yani belli de alacağı da. Burada yakalarız. Çok iyi. Tinkerer aktif. Oh man. What the fuck? Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Sana yakıştı mı bu? Bu işim bizim için kolaylaşacak derken ikisini de gördüm şurada. Niye'yi oynayacağım? Niye'nin son.
Güzel. Artık şunlarda en azından saçma stunlar yemiyoruz. Leatherface'te de böyle olsa keşke. Leatherface'te çok saçma yiyoruz stun ya. Harika, Delta Tube'u da düşürdük. Yani buralar en azından güzel. Yani dümdüz palete gidiyorsan işime gelir. Aynen. Şimdi şurada yakalayıp bir tane indirmemiz lazım. Çünkü paleti harcamıştık. Sola dönebilir. Oh! Boşluğa çarptım gibi oldu. Aa, ama bak. Büyük hata. Güzel dodge. Burada benim hatam tabii. Ben dediğim gibi hani çok iyi olmadığım için satıyorum. Bak şimdi önüne fırlarsak ışık takibini iyi yapmıyor demektir ki evet. Işık takibini yapmıyor. Önüne bakıyor. Arkasına bakmadan oynuyor. Evet. Spice Bomb Shadow öttü. Şurada adam olduğunu gördük. Paleti indirir mi? Çok iyi, çok iyi. Evet, burada da gene biraz benim nerede olduğumu algılayamadı. Arkadaşı da struggle'a girdi bu arada. Eşleştirme sistemi ikinci maçtaki rakiplerin loopları da fena değildi. Buradakiler yani çok avantajlı bir map'te olmalarına rağmen fazla iyi looplayamıyorlar. Belki de bu map'i çok bilmiyorlar. Öyle bir şey de olabilir. Yani ki muhtemelen öyle zaten. O adam öldü. Bu adam devam ediyor. Ha, pardon. Bu ikisi de öldü. Evet. Lan bir dakika, bu son adammış zaten. Neyse arkadaşlar, bunda da 4 kill 2 gen kaldı bu sefer de Hawkins'te Heli bile oynarken. Evet, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için hepinize. Bugünlük de böyleydi. Umarım yani eşleşme sistemi hakkındaki düşüncelerinizi bu arada aşağı yazarsanız, belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.